Arkadaşlar merhabalar. Bunu topluluk sekmesinden bir hafta falan rahat olmuştur. Belki de 2 hafta sormuşum ama araya kaynamış çözmemişim. Daha önce görmemiş olan arkadaşlarımız da bir uğraşsın. Bazen böyle bir uğraşın, ona göre yorum yapayım. Bazen bu tarz soruları paylaşmayı çok zor bir soruyu çözmekten çok daha fazla seviyorum açık söylemek gerekirse. Çünkü konunun tam temel özelliklerini irdeliyoruz. Yapınca gayet kolay, aman ne olacak 30 saniye falan diyoruz. Yapamayınca da oradaki o detayı tekrardan hatırlamış oluyoruz. Tam da böyle hani aşırı az bilgiyle, güzel temel bilgiyle yapacağımız soru. Tepe noktaları kırmızı olan iki tane ikizkenar üçgenimiz var. Kesikli çizgilerle bunları birleştirip paralel kenara tamamlıyoruz. Paralel kenarın alanı ABC'nin 8 bölü 3 katı. Çevresi de ABC'nin 6 fazlası. Paralel kenarın çevresini bulacağız. Arkadaşlar bir kere şunu bir hatırlatarak başlayayım. Çözemediğinizi bir nevi varsayarak yine de göstereyim. Şu üçgen bizim için önemli üçgendir. Paralel kenar, eşkenar dörtgen, kare dikdörtgen, bu tarz paralel kenar cinsinden olan özel dörtgenlerimizde üçgenin alanı eğer tepe noktası kenarın üzerinde ise neydi? Bu paralel kenarın alanının yarısıydı arkadaşlar. Bunu bir hatırlatayım. Daha sonrasında bu bilgiyi söyledikten sonra iki üçgen benzerse alanlar oranı benzerlik oranının karesi. Ne alaka? Şimdi oraya da geçelim. Arkadaşlar ikizkenar üçgen, paralel kenar. Şimdi paralel kenarın temel özellikleri. Karşılıklı kenarlar eşit, karşılıklı kenarlar paralel. İşte bunu niye kullanacağım? Niye söyledim? İkizkenar üçgenin biz bazen tabanına dik indirmek isteriz. Tabanıyla ilgili bir işlem yapacaksak. Bazen de tabanına dik indirmek işimize yaramaz ama ikizkenar üçgenin taban açılarından yararlanmak isteriz. İşte tam bu noktada B'ye böyle alfa dediğimde, alfa dediğimde paralel kenarın özelliğinden yararlanarak Z kuralı, yani sarı üçgeninde bir anda ne olduğunu gördük. Bak taban açısının alfa. Bunun da bana katkısıyla artık ikizkenar bir üçgen oluştu. İkizkenar bir üçgendi zaten. Haliyle sarı üçgeninde taban açıları ve diğer açısı eşit geldi. İki üçgenin açıları aynıysa bu üçgenler nedir? Benzerdir. Benzerlik oranı artık alan oranı benzerlik oranının karesiydi. O zaman başlayalım. Paralel kenarın alanına şimdi kesirlerle uğraşmayayım, ne olur ne olmaz. 16S diyeyim. Paralel kenarın alanına bunu dedim. ABC'nin alanı o zaman bunun 8 bölü 3 olması için ne olacak? 6S olacak. Buraya 6S yazdım. Ne demiştik? Paralel kenarın yarısı bize nereyi veriyor? Şu üçgenin alanını veriyor. O zaman 16 bölü 2'den 8S. Doğal olarak toplam 16S'i tamamlamak için 2S geldi. Benzer iki üçgenin alan oranı gördüğün gibi ne oldu? 4. Haliyle buradan benzerlik oranına K dersek K ne geldi arkadaşlar? 2 geldi. Benzerlik oranı 2 olduğu için şöyle bir hamle yapayım kesirler uğraşmak için. Buraya 2A yazayım müsaadenizle. O zaman bu küçük üçgenin ikiz kenarlarından biri 2A ise büyük üçgenin de ikiz kenarlarından biri 4A olur.
İkizkenar olduğu için burası da 4A olur. İkizkenar olduğu için yine 2A olur. Karşılık kenarlar eşit, 2A gelir. Sonra lazım olursa yine kullanırım. Tabanı büyük üçgenin 2A ise küçük üçgenin A'dır. Doğal olarak AB'ye 3A kalır. Bu sayede ABC üçgeninin çevresi 3, 2 daha 6, 4 daha kaç olmuş oldu? 3, 2 daha 5 pardon, 4 daha 9A oldu. Paralel kenarın çevresine bakarsak 4, 2 daha 6A, 2 ile çarparsam 12A. Soru bize ne demiş? Paralel kenarla ABC'nin çevreleri farkı 3A eşittir 6. Artık A buradan 2. Bu sayede paralel kenarın çevresinde 12 çarpı 2'den tabii ki 24 olarak bulacağız. İşte mevzumuz buydu. Bir yıldız koyalım. Böyle güzel bir soruydu. Görüşmek üzere.